Gülhan abla kolay gelsin.
Sağ olasın canım. Arkadaşlar hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar, hayırlı pazarlar. Bugün de Sivas'tan Kayseri'de geldik. Dünürümüze düğün ekmeği yapıyor arkadaşlar. Böyle düğünümüze gelenler yiyecek arkadaşlar. Gözlemeci Gülhan her yerde iş başında görüyorsunuz. Böyle aktaracağımız mıydı?
Orada.
Böyle arkadaşlar işte ekmeğimizi kendimiz kendi çapımızla arkadaşlar, saclarımız küçük. Böyle işte idare ediyor. Allah olmayanlara versin. Rabbim bu yavan ekmekten de bizi geri koymasın. Bu yavan ekmeğimiz olmasa ne yaparız? Görüyorsunuz arkadaşlar. Gördünüz mü? Böyle şu boyda içeri gönderdik arkadaşlar. Dünürüme afiyet olsun, bal şeker olsun. Şunun güzelliğine bir bakın hele. Şunun güzelliğine bir bakın hele. Yiyenlere afiyet olsun arkadaşlar. Hayırlı pazarlar.